Sabahtan kalktım da yıkadım yüzü. Tenim erinirken ağladı gözüm, vay gözüm. Ne karaymış da anam, bu benim yazım, vay yazım. Verilmiş tenimi de oy, bozdular annem. Yazılmış yazımı da bozdular annem. Ne karaymış da anam, bu benim yazım, vay yazım. Yazılmış yazımı da bozdular annem. Örülmüş gül tenimi de çözdüler annem. Yalın ayak düşürdüler yollara. Kimsem yok ki karşı gelsin onlara, onlara. Yaban ellerinde de gelin oldun ellerin, ellerin. Gene yıkılanı da oy, bozdular annem. Örülmüş gül tenimi de çözdüler annem. Yaban ellerinde de gelin oldun ellerin, ellerin. Gene yıkılanı da oy, bozdular annem. Örülmüş gül tenimi de çözdüler annem.